Merhaba, ben ZuzzU. Hoş geldiniz. Bugün renkli şekerleri tanıyacağız.
Evet, bugün bir sürü renkli şekerimiz var. Bakın.
Wow, rengarenk.
Şöyle açıyoruz. Bakın döküyoruz. Nasıl rengarenk.
Rengarenk.
Ne var?
Oo.
Bak pembe var.
Burada çilek var.
Yeşil var. Elmalı.
Burada pembe var.
Bu ne? Muzlu var. Bakın muzlu. Bu elmalı. Bu neyliymiş? Bakın kayısılı var.
Aa, çilekli de var.
Pembe. Evet, çilekli de var. ZuzzU, sence hangisi daha güzel olabilir?
Bence bu daha güzel olabilir.
Bence elmalı daha güzel. Safi, sence hangisi daha güzel?
Ben de.
Pembe olan daha güzelmiş. Evet. Hadi hangisini açalım? Hokus pokus. Hokus pokus hangisi?
Bunu.
Evet, pembeyi açıyoruz. Bakalım pembe şekerimiz nasılmış? Şuradan açıyoruz. Wow, çok güzel.
Pes pembe.
Baksana, pes pembe. ZuzzU hadi ye bakalım.
Hmm, çok güzel bir tadı var.
Hmm. Oh, bakalım. Çok güzel. Evet. Haydi bakalım. Şekerler gelsin.
Wow.
Gelsin şekerler.
Ay. Ben
Bye bye.
Gidelim.
Bay bay.
Bay bay şekerimiz.